Merhaba, bugün yapay zeka ile nasıl video yaparsınız onu anlatıyor olacağım. Reels videolarınızı, YouTube Shorts videolarınızı ya da YouTube videolarınızı bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Google'a geldim. InVideo yazıyorum ve buradan yapay zeka aracımızı seçiyoruz. Bunun bir ücretli versiyonu var. Ee, bu yapay zeka aracının bir de ücretsiz versiyonu var. Biz şimdilik ücretsizi kullanacağız. Ücretliyi alırsanız bazı özellikler katıyor. Google'la giriş yapabilirsiniz. Daha sonrasında buraya bir metin girmeniz gerekiyor. Yapay zekanın kullanacağı bir metin. Bunu genelde altyazı olarak kullanıyor. Buradan bir metin aldım. Kendi Instagram hesabımdan bir postumun metnini alıyorum. Daha sonrasında buraya yapıştırıyorum. Generate a video kısmına tıklıyorum. Şu an kendisi oluşturuyor videoyu. Burada video sürenizi belirliyorsunuz. Bir dakika belirledim mesela. Daha sonrasında eee, hedef kitle seçiyorsunuz. Mesela ben şu an e-ticarete yeni başlayanları seçebilirim. YouTube videosu mu olacak, YouTube Shorts mu, Instagram Reels mı? Onu seçebiliyorsunuz. Şu an ben Instagram Reels seçiyorum. Continue diyorum. Videomuz hazır. Şu an videoyu açabiliriz.
E-ticarette başarıyı mı hayal ediyorsunuz? Hadi başlayalım demeden önce gizli masraflar hakkında konuşalım. Diyelim ki ürününüz ve web siteniz hazır. Peki ya kimsenin bahsetmediği o sinsi harcamalar?
Ve bu şekilde videomuzu hazırlamış oldu. Hem altyazısını koyuyor, hem seslendirme yapıyor, hem de arka tarafa müzik koyabiliyor. Stok videolarıyla birlikte. Genelde ben buranın stok videolarını beğeniyorum. Güzel stok videoları seçiyor yapay zeka.
İlk olarak
Buradan e, isterseniz altyazıyı şuradan düzenleyebiliyorsunuz. Buradan düzenlemeleri yapabiliyorsunuz. Müziği değiştirebiliyorsunuz. Buradan. E, script'i yani altyazıyı değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde düzenledikten sonra ben şu an herhangi bir düzenleme yapmadım ama siz isterseniz bu edit kısmından düzenlemelerinizi yapabilirsiniz.
Download diyorum. Şimdi ücretsiz, yani ücretli versiyonda eee, bu şuradaki yazılar, şu iStock yazısı, eee, birkaç tane daha yazı var. Filigranlar. Filigranlar için ücretli kısımda filigranları kaldırabiliyorsunuz. Ancak ücretsiz olarak kullanıyorsanız filigranları kaldıramıyorsunuz. O yüzden upgrade yazısı çıkıyor. Eee, ben şu an ücretsiz kullandığım için eee, şunları seçeceğim, normal gibi. Eee, bu filigranları ben şu an kaldıramıyorum çünkü ücretsiz kullanıyorum. Ancak bunun ücretli paketlerinin fiyatı da uygun. Eee, çok böyle pahalı bir fiyatı yok. İsterseniz alabilirsiniz. Continue diyorum. Şu an videoyu indirecek. Yüzünüzü göstermek istemiyorsanız Instagram Reels'larda e, yapay zeka aracını kullanabilirsiniz. Ya da YouTube videonuzda yüzünüzü göstermek istemiyorsanız, sadece stok videolarla ilerlemeyi tercih ederseniz InVideo A I'dan videolarınızı hazırlayıp yayınlayabilirsiniz sosyal medya platformlarında. Daha fazla yapay zeka ile ilgili içerik için kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.